Herkese merhaba, ben Naz ve kedim Luna. Öncelikle artık yüz yüze oturmanın ve konuşmanın sırası geldiğini düşünüyorum. Biraz kendimden bahsedeyim çünkü vlog çektiğim için hiç kendimi tanıtma fırsatım olmadı. Ben Naz, yirmi yaşındayım. Geçen sene Boğaziçi P D R'yi kazandım ve hazırlık okudum. Bu sene birinci sınıf olarak bölümüme başlayacağım. Ve dedim ki yani geçen sene daha hazırlık okudum ve bu sene e, Boğaziçi'ne giren insanlara bir deneyimlerimi, hazırlık hakkında bilgilerimi, tecrübelerimi sıcakken anlatayım dedim. O zaman başlayalım. Boğaziçi'nde hazırlık dört kura ayrılıyor. P bir, P iki, P üç ve P dört olarak. P bir başlangıç seviyesi beginner olarak geçiyor. P dört de e, en yükseği, yani advanced veya upper intermediate de olabilir. Çok emin değilim ama işte en yüksek seviyeye deniliyor. E, bu seviyelerimiz düzey belirleme sınavına göre e, yerleştiriliyor. Düzey belirleme sınavı da hazırlık okuyacağınız kesinleştiğinde, yani BÜEP'te hazırlık atlama sınavını eğer geçemediyseniz veya geçmek istemediyseniz, girmediyseniz düzey belirleme sınavına giriyorsunuz ve seviyeleriniz buna göre oluşturuluyor ve döneme başlıyorsunuz. Eğer İstanbul dışından geliyorsanız Kilyos'a yerleşiyorsunuz. Kilyos'ta hazırlık yurdu var, Yadyök binası var. Burada eğitim görüyorsunuz. Eğer İstanbul'daysanız da e, kuzey veya güneyde de galiba eğitim gören insanlar vardı. Kuzey Yadyök'te veya güneyde ders görüyorsunuz. E, fakat bu sene bildiğiniz gibi Kilyos Yadyök kapatıldı ve Anadolu Hisarı'na e, götürüldü. Bu Hisarı'nda eğitim göreceksiniz galiba ve oradaki yurtta kalacaksınız. Ben de çok hakim değilim şu yeni değişen şeye. O yüzden ben Kilyos gözüyle devam ediyorum. Ben P üçtüm. P üç ve P dörtler benim dönemimde online'dı. O yüzden bizde yurt denilen bir şey yoktu. Ve ben İstanbul'da yaşıyorum. O yüzden yurtlar hakkında da çok bir bilgim yok. Aile evinde kalıyorum. Ve evet, başlayalım. Artık P bir, P iki, P üç olarak yerleştirildiniz e, kurunuza göre. Ders ağırlıkları, P birlerin ders saat, saatlerindeki yoğunluk çok daha fazla oluyor P dört'e göre. P dörtlerin galiba cuma günleri boş oluyor bildiğim kadarıyla. Yani daha flex ve daha rahat oluyor. P birler daha yoğun oluyor. Bu işte azala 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 gidiyor. Günde e, üç periyottan oluşuyor bir gündeki ders. dokuz buçukta başlıyor. bir ya da bir buçukta bitiyordu. Bu şekilde üç kurdan oluşuyor.
E, haftanın benim beş günüydü ve haftanın bir günü de farklı bir hoca dersinize giriyor. Bu da size listening hakkında alıştırma yaptırıyor. Ama ana hocanız da sizin e, vocabulary, e, grammar, writing, reading hakkında alıştırma yaptırıyor. Diğer hocanız da sadece listening bazlı size alıştırma yaptırıyor BÜEP'te hazırlamak için. Günde üç periyottan oluşuyor dersleriniz ve devamsızlığımız da bu periyotlara göre belirleniyor. Her kurun devamsızlığı farklı. Benim ben P üçtüm ve benim altmış dört kurun yüzde değişiyor. Mesela benim portfolyo yüzdem yüzde otuzdu. E, dönem içindeki sınavlarda Achievement bir, Achievement iki diye ayrılıyordu. Bunlar da işte yüzde on sekiz, yüzde yirmi iki diye kendi aralarında bölünüyordu. Yani portfolyo ortalamanız gerçekten de önemli. Çünkü e, hem özellikle kış BÜEP'tinde çok önemli, e, tabii baharda da önemli. Kış BÜEP'tinde sizden ortalamanızın seksen üstü olması bekleniyor ki girebilmeniz için eğer seksen altı ise giremiyorsunuz. Ve bunda portfolyolar çok önemli veya achievement'lar da önemli ekstrasından. Bu şekilde derste portfolyolar bunlardan oluşuyor. Dersin işleyişinden bahsettim. Portfolyolardan bahsettim. Hocanın iki hoca olmasından bahsettim. Şu an notlarıma bakıyorum çünkü karışık anlatmak istemiyorum. Sırayla gitmek istiyorum ama galiba karışık oldu bile. Dersler bu şekilde oluyordu. Tamam, gelelim. BÜEP ilk önce e, eğer Boğaziçi'nde değilseniz zaten e, kaydınızdan sonra BÜEP başvuruları açıklanıyor. BÜEP Boğaziçi Hazırlık Atlama Sınavı. E, buna giriyorsunuz. Eğer geçemediyseniz düzey belirlemeyle seviyeniz belirleniyor. Ama sonra e, kış BÜEP'ine girmeye hakkınız oluyor. P birler galiba giremiyor buna. E, P iki ve P üç ve P dörtler girebiliyor galiba. P ikiler giriyor mu tam bilmiyorum. E, P üç ve P dörtlerden seksen üstü ortalama bekleniyor. Buna girmeye hak kazanman için. Eğer BÜEP'i geçerseniz sonraki dönem bölümünüze başlayabiliyorsunuz. Eğer geçemezseniz bir bahar BÜEP'imiz var. Bu Haziran'da oluyor. Ben Haziran'dakine girmiştim. Çünkü kış BÜEP'ine ortalamam yetmemiştim. Haziran'daki de öncelikle devamsızlıktan kalmamanız gerekiyor. O zaman girmeye hak, girme hakkını kaybediyorsunuz. Veya altmış üstü olması gerekiyor ortalamanızın. Yine portfolyolar önemli burada. Eğer onu da geçemediniz, Ağustos'ta var. Ağustos'ta herkes, yani şart yok. Herkes girebiliyor. Hazırlıktan, devamsızlıktan kalanlar veya ortalamasından dolayı giremeyenler hepsi girebiliyor. Eğer onu da geçemediniz yine bir şansınız <laughs> daha var. Bu konuda gerçekten de çok e, bol <laughs> bir şansımız var. Eylül'dekine giriliyor. Eylül'dekine de umarım geçersiniz. Geçemezseniz bölüme başlayamıyorsunuz. Bir sonraki BÜEP'te girip onu geçmeniz bekleniyor sizden. Öyle bölüme başlayabiliyorsunuz. Yani geçene kadar giriyorsunuz sınava.
BÜEPT tarihleri, zamanları bunlar. Peki BÜEPT ne? Hemen BÜEPT'in sınav tarzını anlatayım size. BÜEPT e, üç şeyden oluşuyor. Listening, writing ve reading. Yani speaking yok bizim sınavda. Hatta bunun esprisi dönüyor genelde, konuşma bilmeden Boğaziçi'nden mezun olunuyor diye, speaking bilmeden. Neyse, e, bu araya bir <laughs> konu sıkıştırdım. Neyse, reading, writing ve listening demiştim. Reading ikiye ayrılıyor, writing ikiye ayrılıyor, listening ikiye ayrılıyor. Listening'imiz bir careful listening, bir de selective listening olarak ayrılıyor. Bunların tam böyle ana şeylerine girmeyeyim ama üstten şöyle söyleyeyim. Selective listening duyduğun klasik okullarımızda da olan cevap yazma olarak geçiyor. Note taking var bir de careful listening. Bu da metin size dinletilirken size bir kağıt veriliyor. Notlarınızı alıyorsunuz ve daha sonra soruları görüp öyle cevaplıyorsunuz. Reading'de de yine selective ve careful reading var. Bunlar yine selective daha cevap odaklı, careful daha konuyu anlama odaklı sorular. Writing'de de bir tane essay tipi veriliyor ve topic veriliyor bize. Biz ona göre yazma becerimizi göster yazıyoruz. Mesela argumentative essay veya disadvantage advantage essay verilebiliyor bunlarda. Bunların dışında e, notlandırmaydan bahsedeyim birazcık. Eğer kaldıysanız F bir, F iki, F üç, F dört diye kalma notlarımız var bizim. Yaz okulu diye bir şey de var. Ben yaz okuluna kaldım. Haziran'dan sonra BÜEPT sonucunuza göre yaz okulu başvuruları açılıyor. Ben mesela Reading'den yaz okulu almak istedim. Gerçekten de çok yararlı oldu. Yaz okulu yirmi sekiz Haziran ve sekiz Ağustos arasındaydı galiba. Bir tık uzundu ama benim haftada üç gündü ve sadece günde olduğu için günümü öldürmüyordu ve gerçekten de verimli oluyordu. Orada da reading ile ilgili çok iyi tipsler, tüyolar aldım. Bence yaz okulu da gerçekten de okulun yararlı şeylerinden biri. Bu şekilde hazırlıkla ilgili bilgilerim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çok karışık anlatmamaya <laughs> çalıştım ama gerçekten de böyle oturup konuşmak zormuş burada. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz, beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum <laughs> abone ve beğenirseniz. Sosyal medya hesaplarımdan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.